Bugünkü videomuzda arkadaşlar meydan okuma serisine devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Bağcılar'da ve farklı bölgelerde bu videoyu çekmiştim. Ama bugün çok daha zorunu, çok daha değişini yapacağız. Hadi bak iki tane vurdun.
Nefes bitti.
En çok yaklaşan sensin şu an.
Üç.
Bak ya. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ben Mertcan Bahar.
Ben Yahya Emin Sarı.
Bugünkü videomuzda arkadaşlar meydan okuma serisine devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Bağcılar'da ve farklı bölgelerde bu videoyu çekmiştim. Ama bugün çok daha zorunu, çok daha değişini yapacağız. Çünkü talebem de bu konuda kendini yetiştirdi. Yahya da yumruklardan kaçmaya başladı. Tabii benim kadar şu an iyi değil ama iyi yani, öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş Yahya'la, Yahya da benimle birlikte meydan okumaya çıkacak ve dışarıda bunları yapacağız, savunmayı. Tamam mı?
Dışarıda insanları yumruklayacağız diye burada belirtiyorsunuz yani.
Hayır.
Öyle mi? Dışarıdaki insanlara saldıracak.
Hayır. İçeriğimiz şöyleydi. Dışarıda köşelerdeki insanlara, spor yapmayan insanlara yüz elli T L veriyorduk.
Döveceğiniz.
yüz elli T L veriyorduk. Bir buçuk dakika içinde yüzümüze üç tane yumruk vurabilirseniz size şu kadar ödül diyorduk.
Tamam, süper.
Sen o videoya gelmiştin. Güzel video çıkmıştı. Hadi köşeye sıkıştır. Hadi hadi. Hadi.
Adam Jackie Chan gibi. Muhammed Ali misin ben? Şimdi demin dedin ki üstad, o benim kadar iyi değil dedin.
Hı hı.
Senin kadar iyi nasıl olabilsin bu çocuk ha?
Yok, eğer gerçekten şöyle söyleyeyim.
Ama sana yakın mı?
Gerçekten e, şunu söyleyeyim. Benim talebelerim beni geçemiyorsa beceriksizdir. Çünkü ben gerçekten talebelerimle çok iyi ilgileniyorum ve çok uğraşıyorum. Benim kendi hocam e, bana belki dört beş kere lapa tutmuştur. Ama ben Yahya ile diğerleriyle çok fazla emek veriyorum Mertcan. Hep onların hepsine diyorum.
Ya şimdi yarın öbür gün, yarın...
Beni geçemezlerse, beni geçemezlerse ben Türkiye şampiyonuysam bunlar Avrupa veya dünya şampiyonu olamazsalar buradan net konuşuyorum, beceriksizler.
Yarın değil mi? Yani saldırabilirim.
Eminim.
Evet başla, etrafında dön.
Zaten arkadaşlar ben sert olmayacağım, normal dokundururum vuracak gibi olsam. Mesela şöyle yaparım.
Yok, vurabilirsin.
Sen denemeye çalış. Wing Chun da ekleyebilirsin.
Yakalamaya çalış, vurabilirsin.
Abi bir sakatlık çıkmasın ya.
Başla, korkma.
<laughs> Ne diyorsun?
Vur abi vur.
Vurayım. Yedi.
Nasıl yedi?
Buraya yedi. Yemedi mi?
Devam et. Net yürüyüş olması lazım. Devam et.
Yok abi hızlı.
Çocuk yemiyor ki.
İt, it Yahya yaklaştırma. Heh, etrafını dön, dön, dön. Dön. Dön.
İyi mi?
Vur abi, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Vur, vur. Hadi.
Abi normal burada sen de olsan.
Mertcan, Mertcan buradan ördek gibi gözüküyorsun, vurmuyor gibi
Hadi.
Ne?
gözüküyorsun. Hiç, hiç vurmuyor gibi gözüküyorsun.
Tamam yok, sen de olsan böyle olacağım. Ben bir insana zarar veremiyorum.
Evet. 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 Var ya başından beri bir tane yumruk atamadı ha. Çık köşelere çık Yahya.
Yemedi mi?
Yedi mi?
Yedi.
Yedi mi hiç?
Yedi, üç tane yedi.
Allah Allah. Yedi mi lan?
Sen bunları ne sandın ya?
Evet.
Ben iki diye saydım, üç saymadım.
Yahya niye hiç vurmadı?
Felsefesi o zaten hareketin. Evet.
Ha.
Demek ki daha gelişmesi lazım Yahya'nın bu konuda.
Ama ben iki kere vurdum, yalan yok, hakkını yemeyin çocuğun.
Bakarız. Videodan bakarız.
Bir buradan yedi, bir buradan yedi.
Bakarız bir daha. Yahya sana bir örnek göstereyim biraz.
Eldiven olmadığı için kapanmıyor.
Evet. Eldiveni tak. Tak eldiveni. Sana bir tane de örnek göstereyim Yahya.
Şimdi ben kaçayım.
Ee, oğlum manyak mısın?
Niye?
Tamam.
Kaçamazsın.
Kaçtım.
Başlat.
Şey senden değil ya.
Evet. Yahya örneğe bak biraz. Devam et. Devam et. Oğlum güreş yapmıyoruz ama istersen yapabilirim.
Ama o vuruyor. Yahya vurmadı.
Hadi. Evet Yahya.
Ben bu adama gelince yoruluyorum ya.
Yahya dirseklerini kullanman lazım her defasında bak. Şey yapıyor evet. Heh.
Mertcan vurmaya korkuyor.
Hayır, yüzüme gelecek.
Nasıl gelecek?
Kanka adam sana vurmuyor, vursana.
Evet haydi.
Adam kendini savunuyor sadece.
Hadi.
Boks eldiveni vur ya vur. Hadi aslanım.
Tamam vuracaksın hadi.
Vur. Karşındaki bir şerefsiz gibi düşün.
Yedi.
Yedim bir tane yedim devam et.
Düşmanın düşmanı o.
İki.
Hakikaten vuruyor lan. <laughs> Abi belki de üç vuruşu yapabilecek Mertcan hadi.
Ah. Nefes bitti.
Hadi lan iki tane vurdun. En çok yaklaşan sensin şu an.
Üç.
Bak ya. Böyle bir şey var. Seni kaldırmaya geliyordum.
Kazandım.
Taktiğe bak.
Evet. Mertcan Bahar kazandı. Yüzüme üç tane vuran ilk kişi. Bunu paylaşacağım mı?
Ama ama ilk ilk geldiğimde hiç yumruk atmayı bilmiyordum.
Evet. İki tane vurdu ama cidden.
Uh.
Kalk.
Uh.
Evet. Yahya geç şimdi.
Anladın mı niye değişti?
Yahya'yı eldivenle denemek istiyorum ya. Şimdi Yahya eldivenle deneyecek. Daha demin çıplak elle denediği için yüzünü tam kapatamadı. Wing Chun da yapmadığı için bundan dolayı tam yüzünü kapatamadı. Bu arada Mertcan Bahar'da değişiklikler var arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hakkını yemeyeyim. Çünkü benim yüzüme iki tane net vurabildi. Hatta bir tanesini düzenbazlık olarak vurdu.
Evet.
Kaldırmaya geliyordum, bir tane daha vurdu. Yani demek istediğim değişiklik var.
Abi bende nedir biliyor musun?
Bundan önceki video.
Acıma yok.
Bundan dene, bundan ilk videomuzda yüzüme hiç vuramamıştı.
Evet.
Evet.
Ama o zaman yumruğu böyle atıyordum.
üç. Bir de oruçluydu.
Şimdi böyle atıyorum.
Oruçluydu. Bu arada tebrik ediyorum kendisini. Yani şöyle söyleyeyim. Ramazan'da hem spor yapıp hem de oruç tutan nadir kişilerden.
Teşekkür.
Evet.
Bunlar hep dökülüyor bugün.
Maşallah diyelim.
Gel kral. Hazır mısın?
Hazır. Başla. Ya ya yumruk gelmeden.
Ben bir şey merak ediyorum.
Evet.
Şöyle kapadığım zaman bu adam bana yumruk atamıyor mu?
Hmm. Atar.
Hayır, mesela buraya gelince acımıyor mu?
Şöyle tutarsan, şöyle tutarsan şuradan vurabilir bak.
Hayır, şuradan vurduğum zaman acımıyor mu?
Yok. Sadece kasar, bir saniye.
Bir yavaş yavaş.
Kasarsak pardon. <laughs> Lan niye gevşek bıraktın? Pardon.
Hayır. Gene acıyor bak.
Çektin mi onu?
Hafif vur.
Büyük ihtimal.
Acıyor.
Hazır, başla. Etrafına dön. Yahya, yumruk gelmeden savunma. Heh. Evet. Güzel. Güzel. Evet. Güzel. Güzel. <laughs> Evet. Yalnız eldivenle benden daha iyi savunmaya başladın ha. Devam et. Güzel, devam. Evet.
Ah. Ya ya yardım et la.
Yok yok. Düşme o tuzağa.
Ah.
Evet. Ya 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 vuracak bir anda.
Kelimeyi unutma.
Evet.
Lavuk dedi sana.
Bir tane geldi.
Yedin mi? Geldi mi?
Geldi evet.
Of, o niye sen bayılmış ya?
Evet.
Oo, özür dilerim.
Evet, geldi.
Geldi mi? İki mi?
Devam et. Evet, iki oldu. Son saniyeler, başla, devam et. Ya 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 yeme. Yeme, güzel. Oo, oo.
İyi misin?
Ya bilerek vuracak, vuracak.
Oğlum bu hissetmiyor mu?
Vuracak, vuracak. Vuracak, bir anda vuracak.
Hissetmiyor.
Evet. Ya ya bunun aynılarını sokakta da yapabilirler ha. O adam da uyanık oluyor. <laughs> Bunları aldı mı ya? <laughs>
Ah!
Evet, finish. Burası Sparta, bir saniye. Evet.
Ah.
Evet, bitir.
Ben yumruk atıyorum, ben kötü durumdayım.
Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Mertcan Bahar'a konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten güzel bir performans sergiledi.
Eyvallah eyvallah.
Yani gayet iyiydi. Spor yapıyorsun değil mi lan? Boksla alakalı bir şey yapıyorsun.
Yok, bıraktım abi.
Değil mi? Bıraktığım belli oldu.
<laughs> Belli olmuyor mu yani? doksan beş doksan.
Ama yumruk atmayı biraz geliştirmiş, onu söyleyeyim. Bayağı iyiydi aslında. Mertcan'a göre iyiydi.
Kime göre kötü? Mike Tyson'a göre kötü, anladın mı?
<laughs>
Bana göre iyi.
Evet. Arkadaşlar videomuzu noktalıyoruz.
Tebrik ederim abi. Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, çok sağ ol.
Allah'a emanet olun.